Hayır. Oyun içi verdiği bufflar az öncekiler.
Ha tabii o si- hani silah falan veriyordu ya demin.
<laughs> Mouse'u tutuyorum lan diyorum niye gitmiyor buraya doğru.
Yani <laughs> kanka bak şimdi haritada buz şeyleri var. Buz çiçekleri var. Deminki şey gibi e, can alanı gibi. Onu da üstünde durunca bütün haritayı donduruyor.
Hı.
Hasar alalım belki tren alırız. Tren gelirse alırız. Şimdi taba bas kanka.
Hı.
Bak tapta sol üstte şeyler yetenekler var. Bir de yeteneklerin geliştirmeleri var.
Hı hı.
Şimdi ne alıyorsun sen misal? Senin şimdi kendi basic skill'in yetenek hızı istiyormuş. Tamam mı? Sen yetenek hızı alacaksın. Şey olarak, üst sekmen olarak.
Bakacağız.
Can yenilemesini kesin alıp can yenilemesiyle bir skill almamız lazım.
Nasıl sıkıyor?
Hmm, ilk, ilk boss kanka bu. Bunu hemen keselim. Vakit kaybetmeden. Baksana çok vuruyor ya. Öyle ama ya. Öyle ama ya. Hı, öleceğim şimdi. Hah can. Ölür müsün artık? Heh. Benim ilk skill'i fullleyene kadar kanser kanka. İlk skill'i fullledim mi can yenilemesi geliyor. Abi çok kötü şeyler geliyor ya. Hiç skill gelmedi.
Ana hançer bumerang bir şey geldi de kullanmıyor.
Yumi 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 Yumi. Kullanıyor işte oğlum, atıyor ya.
Onu kullanıyor. Hançer bir şey geldi onu atmıyor.
Ta- Tamam işte atıyor.
Ha geldi şimdi. Ha tren gibi geçiyor.
Şu sandıkları açalım. Bak of. Gel gel Yumi'yi Yumi'yi almazsak hiç geçemeyiz kanka burada.
Ben öleceğim. Onu anladım şu anda.
Ne diyorsun ya? Çabuk gelmen lazım ama.
Can çıkarsana şuradan.
Ne o? Kanka. Hop, hadi.
Geliyorum da.
Ben öldürecek şimdi bu Yumi görevi.
Geldim.
Haydi sonuncuyu vuracağım. Hadi oğlum.
Ben öldüm.
Ama hareket hızını on arttırır. Hareket hızına yönelik artma ve azalma hasarına da uygulanır. Uzaktaki. Hadi bakalım. Okey. Anam anam anam. Öldün mü?
Ölüyorum.
Boss geldi. Bizim altı olmamız lazım.
Ben çok sıkıştım. Buff'ları alayım da.
Hop. Gireyim mi acaba boss'a?
Sıkıyorum bir yandan.
Ha?
Öldü.
Daldım ona direkt ya. Tamam. Bir tık açtım burayı. Boss'u kes. Boss'u boss'u. Kafa atacağım. Kafa atacağım. Durdurdum. Aha bir tane daha boss var. Oo, skillim yok, skillim yok, skillim yok. Kaç. Devam. Of çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Buza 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 buza. Donduruyorum haritayı.
Dondur.
Boss'u kesiyorum. Kestim. Ups. Kanka yani ben sana geliyorum, sen benden kaçıyorsun.
Geliyorum.
Of şeye gel. Yukarıki buza gel. Hmm, yukarıki buza oynamamız lazım. elli saniye var ultime çünkü.
Bence aa, ölüyorsun sen. Ben de ölüyorum.
Bakayım.
Uf.
Şöyle birazcık toparlarım ama. Of tamam. İstediğim skill geldi. Go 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 go. Buza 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 buza.
Açılın lan.
Dondurdum. Biç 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 biç. Şu uzakçıları kes kanka. Uzakçılar çok sıkıntı ya. Tamam ben istediğim skill'leri buldum kanka. Oo burası çok kalabalık. Abo.
Hmm,
Birleşmemiz lazım.
öleceğim.
Canım full. Nasıl söylüyorsun?
Hepsi biri bana, bende şu anda. Fena saldırıyorlar.
Evet fark ettim onu. Vallahi Ee, e, e. Sandıkları aç kanka, sandıkları aç da. Camman çıkar belki. Ee, <laughs> evet. Aşağıdaki buz açıldı. Sağ aşağıya gel. Sağ aşağıya geliyor. Açıyorum. Açıyorum yolu, açıyorum yolu. Al aman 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 aman.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Git git git. Full level olana kadar dayanmalıyız. Full level olduk bir şekilde tutarız da. Şimdilik. Dondurur dondurmaz boss'a ulti atacağım kanka. Öl. Güzel. Bunu öldürdüm öteki. Ulan şu skill'leri geliştirsene ya. Ağaç. Aha boss geldi. Bu, bu, bu çok sıkıntı. Dikkat et. Bombalarla beraber geldi bir de.
Şu bomba hiç iyi olmadı.
Hmm. Hop. Of, ölüyordum.
Ay. Ih. Ih.
Ben şu X'leri topluyorum. Şu, acilen şu basic skill'i beş yapmam lazım.
Boss hala duruyor ha.
Yumi, Yumi'ye yürü. Oy. Nerede o boss? Kanka kırk saniye var ultime ya. Canım yarıda. Şu an boş atarak geç. Aa. Sen öldürdün mü o?
Pus ya. Öldürdü.
Frene biçtirttim ben onu da. Süresi, süren gelsin kaldırırım ben. Ne? Ay görevi görevi şimdi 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 değil şimdi değil görev şimdi değil görev. Tamam geldin. Daldım ya. Oy tamam. Basic skill beş oldu. Gel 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 gel. Hah ittir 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 ittir. Yumrukları ittir, yumrukları ittir. Sen ötekini ittireydin ya.
Gidiyorum ona.
Mesela o. Buza gidelim. Gel burada işimiz bitti. A M F. Dur bekle. Kalabalık mı şu an? Ama kayboluyor bu, alalım gel. Anam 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Dön geri dön, savaşalım, dön savaşalım bunlar varken.
Baso bosa bosa. Bak şimdi
Boss nerede? Burada mı? Gel bakalım sen buraya. <laughs> Gel bakalım sen buraya. Diğer boss'a, diğer boss'a koş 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 koş. Yürü git lan buradan. Çık lan hayatımdan. <laughs>
el freniyle ezerek.
Eee, fii yapıyor. <laughs> Lan nereye gittin? Ha. Kanka ultim var, her şeyim var.
İkimizde de şey var hançer, dur. Gitme bir yere.
Gitme bir yere diyorsun da ben vurmazsam şey yapamıyorum. Can yenilemiyorum. Kanka aşağı, tamam tamam aşağı gel, aşağı aşağı aşağı.
Tamam vuru geliyorlar zaten arkamdan.
Diğer buza, diğer buza. Hiç şey gördün mü böyle bir rengarenk büyük bir top?
Sen.
<laughs>
Aa. <laughs>
Aha boss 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 gel gel gel. Buza gidelim. Ah can. Toparla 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 toparla. Güzel. Aha boss ölmüş lan. Al o kartı da. Kart al lan. Oy kasırga level atladı benim. Gel gel gel. Sende skill'ler ultra gelişmiyor değil mi de?
Yok. Yani öyle bir şey hiç görmedim, öyle bir ibare.
Bak senin şeylere bak, benimkilere bak.
Hmm, aynen ufak ufak bunlar da. Ben de diyorum lan ben de o kadar alıyorum.
Bak.
Benimki niye? Kemal Sunal diyor ya. Ben de kitabı aynen yazdım.
<laughs>
<laughs> Ama dört tane virgül atlamışım diyor.
Hoş geldin babam. Uyuttun mu anneyi? Aferin.
Can yenileme hızı çok şart bunda ya.
Hmm. Sıkışırsak dondururuz. Diğerine kaçarız. Hiç durmadan bir kaçarız kanka diğerine.
Bilmiyorum, bunlarla beraber öldürürüz gibi geliyor ama.
Gir bakayım. Gir bakayım iç içe. Gir bakayım iç içe.
Aynen. Hiçbir şey olmuyor.
Yuumi'yi kaçırmamamız lazım bu arada. Öyle mi? Öyle ultini boşa atma lan.
Çok toplu çok güzel oluyor.
<laughs> Aha geldi. Çık yukarı çık yukarı çık. Hayır.
Tek attı, kaçamadım. Aa, G G.
Şu bombalar patlasın. Bak ne yapacağım onlara.
Bence buzu al. Aynen, git beni kaldır.
Seni ne kaldıracağım lan, ben bunları keserim ki amına koyayım. <laughs>
Ananı ananı. Ölüyorum.
Gene mi lan?
Ölüyorum, anlasana.
Oha benim statik bile bel hala. Hiç geliştirmemişim statiği. Yuumi. Tam olduğum yerde. Gel kanka buraya iç, içime gir. Aa boss varmış, boss varmış, girme girme girme. Aa, öleceğim. Ama Yuumi de burada çıkacak. Ne yapalım? Bir tur atalım etrafında.
Bana gel, bana gel, bana gel, aynen bir dur.
Bir tur.
Şunları bir öldürelim.
Boss var, boss var.
Uğraşma.
Boss var, boss var.
Tamam, öldürürüz öldürürüz. Can yenilemen yok mu? Azami can attır. Kardeşim biz bu oyunun kitabını yazdık, kitabını.
Gel, gel gel, Yuumi'yi almazsak öleceğiz. Abuk subuk bir görev verme. Tam doksana. Oha kale nerede? Top bekle. Topa vurma sakın. Anam öleceğim. Ananı. <laughs> Ya bu kadar kalabalığın içinde ben şimdi top mu oynayacağım? Lan.
Uf.
Ver bize silah popu ver.
Lan yirmi saniye, yirmi saniye hadi.
<laughs> Top nerede oğlum?
Burada. Neredesin top? Hah burada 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 dokuz saniye. Dur lan.
Nereye vuracağız onu?
Çık bırak sen bırak. Oh. Son saniye attım şerefsizim.
on altı saniyede bir değişecek şekilde eksi bir ile yüzüm yetenek hızı kazanırsın. Eksi elli diyor, yok.
Buza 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 buza. Aha bir boss geliyor. Yukarı yukarı bosa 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 bosa. Şey bosa diyorum. Şey buza. Oğlum bu ne? Ben sana bir şey diyeyim, biz burada kaldık. Ulti açıyorum ben.
Aç.
Boss'a giriyorum. Olabildiğince. Ha, hem yakınımda hem uzağımda oyna. Anam lan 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 aşağı girdim ben. Ben skill'i kapatmak zorunda kaldım ya. Hah. Aa, öldü. Okey. Fırtına eldiven de fullendi. Gir köşeye gel köşeye gel. <laughs>
Bu ne?
Canımı fullemem lazım. Dalıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Yukarı doğru bak, buza doğru hadi. Bak ya skill'i niye kontrol edemiyorsun ya? Yukarı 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 buza buza. Gel düz vuracağım artık, yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan, ne vuruyor bize?
Şeyler, yerdeki mor şeyler. Gel benimle.
Geliyorum, dikkat et.
Ben yardırıyorum buza.
Yavaş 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 yavaş.
Benim can yenilemem çok çünkü.
Oo. Lan benim vurduğum yere vurma. Benim vurduğum yere vurma. Can çekmem lazım. Ee, hadi bakalım.
Bu hiç iyi olmadı.
Bence de. Ne oldu? Nerede? Aa koş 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 koş. Ha, alan kapanıyor, alan kapanıyor.
Gördüm gördüm. Oğlum hemen fark ettim bir Battle Royale oyuncusu olarak.
<laughs>
<laughs> Alanın kapandığını.
Ex toplu. Ah. Selamünaleyküm Belvet bacı. Biz dört kişi buraya gelemedik ha.
İyi ki can yenileme almışım ha.
Yalnız benim skill'ler hep toplu skill. Tekli yok.
Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş acele etme.
Dur bakayım. Kafaladım, kafaladım. Saldır saldır saldır. Doşlama her şeyini. Aa doşla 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 bir şeyler atıyor.
Ölecek ölecek haydi.
Lan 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 lan. Lan. Ugh.
Öldü o. Öldü o.
Yes, alright.
Kardeşim. Bu oyunun kitabını yazdık kitabını ama alan olmadı.
<laughs>
<laughs>
Sen şey gördün biliyor musun? Miyav miyav diye kitap yapmışlar.
Hmm.
<laughs> Bütün kitapta miyav yazıyor.